Siz istediniz, ben yaptım. Bu ne biliyor musunuz? Altın macun biscotti, içerisinde bol Hindistan cevizi, bol zerdeçal, bol ay çekirdeği, bol kabak çekirdeği, bol chia. Ve ne var biliyor musunuz? Mevsim elma mevsimi. Şu güzelliğe bir bakın. Bunu ben yemeyeyim de kim yesin? Dark ya. Hmm. Al Dark ya. Al. Al. Atla. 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 Hop. Atla. Hadi bir daha. Aferin benim oğluma. Acayip güzel bir şey. Kek. Çayın yanında, beş çaylarınızda, altın gününde, gümüş gününde, kermeste, düğünde patili dostlara vermeyi unutmayın. Siz yiyebilirsiniz efendim. Ben yiyorum. İnanılmaz güzel bir şey. İçerisinde gluten yok, un yok. Formülü bende. Kıskanıyorlar sonra. Çünkü ben böyle ürünler yapınca sektör öğreniyor. Muhteşem. Evet. İneğin kulağı yok, kamış. Yok gırtlak. Bunlara falan gerek yok efendim. Bakın sağlıklı. Onları siz yiyemiyorsunuz zaten. Gırtlaktır, kamıştır, deridir, kürktür. Muhteşem bir ürün. Şimdi bu ürün hopla, atla, zıpla ara öğünlerde ödül ürünüdür. Ödül olarak verebilirsiniz. Bu bir ana öğün değildir. Bu bir ödül ürünüdür efendim. Ay tadı muhteşem. Alamıyorum. Elma suyu da var. Dark yiyeceksin mi? Hoş. Aferin benim oğlum. Aferin. Şimdi ben bundan ne yapacağım? Burada özellikle ve özellikle hipoalerjenik muhteşem bir tavşanlı mama var. Ben bugün tavşanlı mamadan yapacağım. Siz danalı mamalarda bütün mamaların üzerine bu ödül ürünü biskottiyi sadece ödül olarak değil mamaların üzerine de ekleyebilirsiniz. Bakın öyle güzel bir sunum hazırlayacağım. Bir şef sunumu. Buyurun. Mamayı açtık. Yiyelim mi Dark? Aldım. Bir parça boşalttım. Şöyle. Sonra bakın üzerine kaşıklarımdan şöyle aldım. Şimdi bu mamamız. Patili dostumuzu kandırmak istiyorsak yağsızdır tavşan eti. Şimdi üzerine çileklerimi ilave edeceğim. Gel yakın gör Caner'cim. Şu güzelliklere bir bak. Dağ çileği donuk. Böyle yaz günü mideleri şenlensin. Donuk olursa hafif böyle. Çünkü mevsim malum sıcak. Bu çocuklar sıcakta buz gibi böyle soğuk soğuk yesinler. Hem mama yesinler hem biskotti yesinler. E, efendim siz de yiyebilirsiniz. Ben yiyorum ve havlamıyorum. Siz de havlamazsınız. Yiyebilirsiniz. O kadar güzel ki. Bakın efendim şu hareket bu. Kokuyu buldun. İstiyor musun? Al burada. Al. Olay bu. Daha ne olsun? Şimdi üstünü süsledik. Bu ürünü günde dört tane, beş tane, on tane verebilirsiniz. Gluten yok. İçerisinde şeker koruyucu zart turt yok. Elma suyu var. Malzemeleri de anlattım. Siz de yiyebilirsiniz. Altın macun biscotti, bol Hindistan cevizi, bol zerdeçal. Daha ne olsun? Yeni bir videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Mutlu kalın.